Şimdi seni bitireceğim. Allah, ne oluyor lan oğlum, ne oluyor başlar başlar. Hayır, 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 hayır. Aa! Lan olamaz, emaneti çıkardım. Aa! O dördünü de ıskaladın değil mi? Aa! Sonun geldi Mr. Anderson. O ben İngiliz değilim, Türk'üm. Ha, pardon Mr. Koca Kafa. Aa! Hı? Tabanca mısın? Aa, yardım edin. Nerede ben? Aa! Aa! What the fuck? Oğlum bu ne? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Anne, karşıdan karşıya geçersen bana insan çarpar mı? Çarpar oğlum, çok dikkat etmen lazım. Bak bir tane geliyor. No, no, no. Anne, insanlar bitti, şimdi geçebilir miyim? Geçebilirsin oğlum. Yeah. Olamaz, insan çarpacak. Aa! Lan oğluma insan çarptı. Dang, very cheap. Oğlum. Ya kanka bassana, niye önümde duruyorsun lan? Kanka nükleer bomba patlattı. La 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 la. Her zamanki gibi Beşan Kayıcı'nın tatil günlerin. Yo, burası kaos dünyası ama neyse, zaten normal bir yer sonuçta. Bana tüm paranı ver yoksa seni bunu keserim. Abi vallahi paramı ölmeden önce seni keseceğim. Aa, sen de yan. İnsanlar ne kadar acıyor herkese ya. İnsanlar bu kadar iyi biri olamaz. Bunlar çok iyi birileri. Testere sesini boş verin. En iyi, burada niye uçaklar var bilmiyorum ama hiç iyi şeyler olmadı ki. Ben niye buradayım? Ben niye buradayım? Testere durdu. Testere durdu. Oo, adam gitmiş. Kaç tane daha uçak görmek zor. Dostum sanırsam yoluma devam edeceğim. Ne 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 ne. Of, bayağıdır da yürüyorum. <gasps> Eldiven. Gugu Gaga time for you. Bunu birinde denememiz lazım. Bu çok güzel. Taşlar var bunda. Ne işe yarıyor acaba? La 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 la. Aa! Ah! Ah! Hayır.
La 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 la. Aa. La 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 la, ne güzel bir gün. Ben niye buradan geçemiyorum? Ha, eldivenimden dolayıymış. Hop. Allah. Bu ne oğlum? Çok garip görünüyor. La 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 la. Bu ne lan? Biz polis... Ya yapımcı cidden hepimize polis kıyafeti vermeye üşendin mi? Evet. Neyse bana ne. Tüm silahlarınızı aşağı koyun. Hı? Bende silah mı var? Ah! Bom. Ah! Ah! What the fuck? Fıtı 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 fıtı. Aa, ne uçuyorsun lan benim gözümün önünde? Bam! Aa. Aa, saldırın. Allahu Akbar. Lan aga sen bir elime gel. Sen bir elime gel. Benim sana yerlerde sürprizim vardı. Üşeniyorum sana havadayken vermeye ama bu bayağı iyi bir sürpriz olacak. Al sana sürpriz. Bir daha uçabileceğim mi görelim bak. There's no time to relax. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drax, la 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 la. O hala çalışıyor lan. Şuş. Bu çalışsa dursun. Senin işin bitti. Biraz sesi kısayım. Şu an arkada kaos oluyor ama neyse. Senin işin bitti Titan. Sen beni öldüreceksin. Sen beni mi öldüreceksin? Hoppa. Ha ha. There's no time to... Shimmy shimmy ya, shimmy ya, shimmy ya. Hayır. Zıplamam lazım. Hoppa. Ulan. Ha? Lan kayıtı kesin, kayıtı kes.